Şimdi de bir başka habere geçiyoruz. Şehirdeki yan kesicilik olaylarının artması dikkat çekiyor. Ne var ki yan kesicilerin şehrin sadece belli bir bölgesinde olmaması da polisi çaresiz bırakıyor. Ayrıca bu yan kesiciler o kadar becerikli ki kurbanlar genellikle durumu fark etmiyorlar bile. Bu hırsızların en çok tercih ettikleri şey ise erkek cüzdanları. Bu suçu durdurmak amacıyla polis en iyi müfettişleri olan Thompson ve Thompson'ı görevlendirdi.
Fındık, fındık.
Elbette efendim.
Vay canına. İşte bu yeni. Buyurun beyefendi.
Merhaba Tenten.
Thompson ve Thompson. Merhaba dedektifler.
Seni yeniden görmek ne güzel.
Hafta sonu alışverişi mi?
Aslında bir vaka için buradayız. Şu yan kesiciyi yakalamaya çalışıyoruz da. Hani şu gazetelerde yazan. Evet ve tam buradan geçerken de bu güzelim bastonları gördük. Ne hoş bir tesadüf.
Doğru.
Evet. Bu güzel bastonları da satın aldıktan sonra Thompson yolumuza devam ederiz. Cüzdanımı bulamıyorum. Yan kesici. Benim cüzdanımı da çalmış.
Zavallı Thompson ve Thompson. Beni bekle fındık.
Vay canına.
Çok güzel değil mi?
Ne dersin Fındık? Bence kaptan buna bayılır. 20 dolara olur mu?
Elbette.
O gemi ne kadar?
Ama az önce satıldı.
Kime?
Bana. Hadi Fındık gidelim.
Sana 40 dolar veririm.
Ne veriyorsa iki katına satın alırım.
Git buradan. İlk önce ben geldim. 50 dolar olur mu?
Ben 60 veririm.
70.
80.
90.
100 dolar.
Hayır. Satmak istemiyorum baylar. Şu adamlardaki cesarete bak. O adamlar neden bu gemiyi almak istedi çok merak ediyorum. Ben Kaptan Haddock'a güzel bir hediye almak istemiştim. Eminim görünce çok şaşıracaktır. Kaptan? Ah, yine mi siz?
Evet, ısrarım için özür dilerim genç adam. Olur da satmak istersin diye sana kartımı vereyim. Belki ilgilenirsin.
Pekala, güle güle. Fındık. Ah, hayır, olamaz, kırıldı. Ne var?
Merhaba karada gezen.
Kaptan bak, sana bir hediye aldım.
10.000 kasırga aşkına.
Beğendin mi?
Beğenmek mi? Çok güzel şey bu. Çabuk hemen evime gitmeliyiz.
Ha?
Hadi Tenten, acele et.
Kaptan? Neler oluyor?
Böyle bir tesadüf olamaz.
Kaptan!
Bu da benim büyük büyük babam Sir Francis Haddock.
Tıpkı size benziyor.
Evet, o da yakışıklıdır. Evet. Şu gemiye biraz daha yakından bak.
Aldığım geminin aynısı.
Aynen öyle. Gemi demişken...
Yanıma almadım ki. Çalınmış.
Alo.
Biri gemiyi çalmış kaptan.
Gemimi mi çalmışlar? Sefil yaratıklar, pis sürüngenler, acınası parazitler. Onları bulunca onları öyle fena yapacağım ki sen bile inanamayacaksın.
Kapatmam gerek kaptan. Hoşça kal.
Tenten! Tenten!
Geliyorum. Geliyorum.
Bay Sakarin. Aha! İşte tek boynuzlu da burada. Tıpkı düşündüğüm gibi. Bu benim gemim. Buraya nasıl geldiğini bana açıklar mısınız lütfen?
Sanırım bir hata yapıyorsun genç adam. Bu model yaklaşık 10 yıldır bende.
Şimdi anlarız.
Genç adam, ne yapıyorsun sen?
Ana direk kırık değil. Özür dilerim Bay Sakarin. Bu benim gemim değil.
Neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Bu sabah ben de öyle hissetmiştim. Ben de benim gemim orijinal sanıyordum.
Çok çok özür dilerim Bay Sakarin. Sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim.
Umarım sen de gemini bulursun genç adam.
Teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın. Tek boynuzlunun birebir aynı olan iki ayrı model. Ama bu hiç mantıklı değil. Kaptanı arasam iyi olur. Aa, meşgulmüş. Hah. Sonunda.
Artık gidebiliriz Phoebe. Sonunda yağmur durdu.
Herhalde dışarı çıktı. Hadi gidelim fındık. Evime bak. Ne hale getirmişler. Hangi hırsız hiçbir şey çalmadan gider ki fındık? Kim o?
Thompson ve Thompson.
Merhaba dedektifler.
Merhaba Tenten. Buraya bastonların parasını ödemeye geldik. Aa, beni yine soymuşlar. Beni de. Dün akşam sana para ödemeye geldiğimizde gördüğümüz adam çalmış olmalı.
Hangi adam?
Beyaz erkek, 1.70 boylarında, siyah saçlı ve bıyıklı.
Pazardaki adam bu.
Demek ki yan kesici hala serbest dolaşıyor. Daha dikkatli olmalıyız Thompson. Oh, burnum. Neredesin Thompson? Ben aşağı indim bile.
Demek pazardaki adam buraya gelmiş. Ne yapıyorsun fındık? Bu da ne böyle?
Üç kardeş bir araya geldi. Üç tek boynuzlu denize açılacak ve öğle güneşinde her şey ortaya çıkacak. Bu ışıktan seher vaktine kadar da devam edecek ve sonra da hiç durmayacak. Kartal yuvası ne kadar gizemli. Sanırım bu bizim model gemide duruyordu. Galiba düşüp büfenin altına girmiş ve gemiyi çalan da içinde olduğunu biliyordu. O yüzden geri geldi. Neden? Bunun anlamı ne? Elbette. Acele et fındık, hemen kaptana gidelim. Hazine avına çıkıyoruz. Yahoo!
Yan kesicilerle ilgili yaptığımız programımıza devam ediyoruz. Polis birkaç ipucu bulduklarını ancak suçluları yakalamak için halktan gelecek her türlü bilgiye açık olduklarını belirttiler. Vatandaşlardan dedektifler Thompson ve Thompson'la görüşmeleri istendi.
Kaptan! Kaptan! Benim Tenten. Kaptan, uyansana!
Bir sorun mu var?
Kaptan kapısını açmıyor.
Hu hu. Kaptan Haddock.
Kaptan!
Bir adım daha yaklaş da beynini dağıtayım.
Bir sorun var. Heh. Dayan kaptan, geliyorum. 1, 2, 3. Ha?
Her şey yolunda mı?
Yaha! Korsanlar, üçkağıtçılar, asalaklar, deniz eşkıyası. Sanırım kötü adamları kaçırmayı başardık ha? Tabii kaçırdık. Elimizde rom şişesi, tam yol ileri. Kürek çekeriz.
Neler oluyor kaptan?
Merhaba sevgili Tenten. Bak bakalım Karaperver, bu adamı görüyor musun ha?
Francis Haddock.
Sir Francis Haddock. Her neyse. Bu sandığı dün gece tavan arasında buldum. İçinde ne olduğunu asla tahmin edemezsin.
Hazine mi?
Hayır, günlük.
Günlük mü?
Bak.
Sir Francis Haddock'in günlüğü.
Evet, şunu bir dinle. Yıl 1676. Birinci Charles'ın filosunda bulunan yiğit bir gemi olan tek boynuzlu Karayip Denizi'ndeki Barbados'tan eve dönmek üzere yola çıkmıştı. Birden yukarıdan bir ses duyuldu.
İskele tarafında gemi var.
Binlerce kasırga aşkına bize doğru geliyor. Hem de tam üstümüze geliyor. Bayrağını çekiyorlar. Korsanlar, derhal güverteyi boşaltın ve tam yol ileri gitmeye hazırlanın.
Hadi acele edin, çabuk olun biraz. Hadi hadi diyorum.
Hadi acele edin çabuk. Hadi.
Hadi tembel herifler.
Çabuk çabuk olun.
Acele edin. Hadi hadi diyorum.
Tek boynuzlu onlardan daha hızlı gitmeye karar verdi.
Binlerce kasırga aşkına faydası olmuyor. Yine de çok hızlı geliyor.
Yapılacak tek şey kalmıştı. Tek boynuzlu korsanlarla mücadele edecekti.
Biraz daha yaklaşın bakalım. Aynen böyle. Biraz daha yaklaşın. İşte böyle. Hazır ol. Topları hazır edin.
Tek boynuzlu korsanları hazırlıksız yakalamıştı. Yön değiştirmeye vakitleri de olmamıştı.
Nişancılar yerlerinizi alın.
Hadi çabuk acele edelim, çabuk hazırlanalım.
Hadi çabuk koşun.
Hadi.
Hadi çabuk olun.
Koşun koşun.
Ateş! Vurun onları aslanlarım. Ateş!
Ancak bu yeterli değildi. Korsan gemisi yara almıştı ama daha batmamıştı. Bak, sonra da bayraklarını değiştirdiler.
Kırmızı bayrak mı? Ölümüne savaş!
Esir almamışlardı. Korsanlar gitgide daha da yaklaştılar. Top ateşinden kaçmak için tek boynuzun arka tarafına geçmeyi de başarmışlardı. Aralarında 50 santimden az mesafe kalmıştı ki birdenbire korsan gemisi tek boynuzluya yaklaşmayı başarmıştı. Artık iki gemi yan yana duruyordu.
Vay canına.
Korsanlar gemiye binmek istiyorlardı. Silahlar çekildi. Çapaları güverteye atmayı başardılar ve ölümüne bir savaş başlamıştı. Hadi bitirin şu korsanların işini. Aa!
Kaptan!
Geri çekil.
Ha?
Önümde durma. Seni gidi korsan, deniz eşkıyası, deniz yosunu.
La, u, la, u, u.
Ah! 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 Ah!
Bu adamı bana bırakın beyler.
Gel de gör gününü seni eşkıya.
Demek beni öldürmek istiyorsun ha seni parazit.
Al bakalım o zaman. Gel bakalım. Arkamdan saldırırsın görürsün gününü. Peki ya buna ne dersin? Ha? İşte Sir Francis'e böyle oldu. Kafasına ağır bir cisim düştü ve o anda güverteye yığılıverdi. Korsanlar kazanmıştı. Tek boynuzdaki mürettebatın hepsi de kaderine terk edildi.
Neler oluyor? Adamlarım da nerede? Sizi gidi kabuklu deniz hayvanları, ahtapot kılıklılar sizi, hırsız kurbağalar.
<laughs> Ben Kızıl Rakım.
Ben de Sir Francis Haddock.
Kızıl Rakım ismi kanını dondurmuyor mu senin bakalım ha?
Ha!
Her neyse. Senin topların yüzünden benim gemim batmak üzere. Ben de bu yüzden tek boynuzluyu ele geçiriyorum. Adamlarım gemideki ganimeti taşıyorlardı. Ama ganimet de ganimet hani. <laughs>
Ne?
Bu gecenin keyfini iyi çıkar bence Sir Francis. Çünkü yarın sabah ölmüş olacaksın. <laughs>
O gece tek boynuzlu ıssız bir adanın koylarından birinde demir attı ve orada beklemeye başladı.
Partiyi biraz hareketlendirmek gerek.
Tek boynuzunun barut deposunun olduğu yere indi.
Bu kutlamada biraz da havai fişek olsa iyi olur.
Ölümlerden ölüm beğen Sir Francis. Sana bir sakal tıraşı yapayım da gör gününü.
Ben de senin tüylerini yolayım o zaman seni korkak tavuk.
Ya fitili söndürecekti ya da her ikisi havaya uçacaktı. Ve söndürdü. Sinirlenmeye başladım Kızıl Rakım.
Fındık!
Ay, seni yakaladım işte.
Kaptan!
Aha!
Kaptan!
Kızıl Rakım öldü.
Tanrı günahlarını affetsin adi korsan.
Adalet! Oh!
Sir Francis kurtarılmadan önce 2 yıl boyunca bu adada yaşadı. Günlük de burada sona eriyor. Son sayfada 3 oğluna yazdığı bir mesaj var. Üçüne de kendi inşa etti ve kaptanı olduğu tek boynuzunun birer modelini bırakmış. Söylediğine göre gemi direğini çıkarttıkları zaman gerçek de ortaya çıkacak.
İşte buldum. Kızıl Rackham'ın hazinesi. Kızıl Rackham'ın hazinesi gemi direğinde saklı.
Hazine mi? Hazine mi? Aha! Elimizde rom şişesi, tam yol ileri, kürek çekeriz biz.
Merak etme kaptan. Biri bizde, diğeri de Bay Sakarin'de. Tek yapmamız gereken şey üçüncüsünü bulmak. İşte o zaman Kızıl Rackham'ın hazinesi de bizim olacak.
Uhu! Elimizde rom şişesi, Kızıl Ekim'in hazinesi. Bekle bizi, bekle bizi.
Yuh!
Yuhuu!
Yan kesici olayında bir gelişme yaşanıyor. Dedektifler Thompson ve Thompson şu anda yanımda. Evet dedektifler, sizce yan kesiciyi yakalamak kolay olacak mı?
Aslına bakarsanız çok kısa süre sonra onu yakalayacağız. Kesinlikle çok yakında yakalayacağız.
Elinizde şüpheli var mı?
Elbette. Eski yan kesicilerin dosyalarını dikkatle inceliyoruz. Her taşın altına bakıyoruz aslında. Eğer bu şehirde bir yan kesici varsa onu bulacağımızdan da eminiz.
Teşekkür ederim dedektifler. Araştırmanızda size bol şans.